Şifa'nın ve külliyenin kuş bakışı görüntüsü. Şurası, şu kısmı caminin ve avlunun olduğu kısım. Kuş bakışı göründüğü yer. Şu taraflar yemek yenilen yerler. Yemekhanesi, şurada yemekhanesi var. Şu tarafta diğer yerleri var. Şurada da işte e, çeşit çeşit marketleri var. Şurası, şurası Darülşifa'nın olduğu yer, hastane kısmı. Şurası da medrese. Aynı zamanda tıp eğitimi yapıldı. Gevher Nesibe'nin e, ilk tıp medresesi olduğunu biliyoruz. Anadolu'daki tıp eğitimi verilen tıp fakültesi. Modern anlama yakın. Burası da işte ikincilerden bir tanesi. Daha sonra Nesibe Selçuklulardan yapılmıştır biliyorsunuz. Bu da Osmanlı'daki e, aslında burası Sofu Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi. Aslında burası bir tıp fakültesi tarzında gibi bir yer. Osmanlı'daki tıp fakülteleri bu şekilde. Bu sağlık medresesi, yanında hastanesi, yanında camisi, yanında da diğer sosyal tesisleri, tesisleriyle beraber böyle oluyor.